Ne yapalım? Çıkaralım mı yüzükleri parmağımızdan?
Tabii yani çıkarmak lazım şimdi. Çünkü hani madem bir şey yok niye takıyorsunuz hala derler yani. Derler çünkü.
Derler. İyi madem.
Sıkıştı galiba.
Kurtulduk sonunda.
Sonunda. Tatlı tatlı ayrılalım diyor yani.
Hayır. Başladığı gibi bitiriyorum.
Ben anlamadım.
Ben ne zaman düşsem hep yanımdaydın sen. Seni gördüğüm ilk günden bugüne kadar. Teşekkür ederim. İyi madem. Ya mahalleye geldiğinde ararsın. Gider konuşuruz Adile annelerle. Hoşça kal.
Hoşça kal.